Ben bir kere daha sana bu kadar çok kızmıştım.
Yo bilmiyorum. Ne zaman?
Ee, senin onuncu yaş günündü. Luna Park'a gidecektiniz. Ben de tabii çok heveslendim. Hanın peşine hemen takıldım, evden çıktım gizlice. Sonra yolda annem durdurdu tabii. Ee, anlayınca Han da göndermedi, beni de göndermedi. Hı. Sonra sen bana bir kızdın.
Ben?
Evet, çok kötü sinirlendin, kızdın. Senin yüzünden Han gelemedi dedim bana. Doğum gününü mahvetmişim. Hı. Zaten bir daha da gidemedim Luna Park'a. İçimde kaldı çok. Kötü oldu. Ama şey... E, boş ver, iyi olmuş olabilir çünkü zaten kalabalık. Ben zaten mikroptur oralar. Zaten sevmem, biliyor musun?
Gülben. Ya çok özür dilerim. Çok üzüldüm ya. Bilmiyordum.
Oho, buna gelene kadar takılma, boş ver.
Pişti.
Aa, amma da ballı çıktın ha. Bu ne böyle iki lafından biri pişti?
Ama çık çık yukarı çık yukarı.
Bak bakayım bana. Bana bak, Esat mı o yanındaki?
Şey...
Esat kim? O da bunun kimi? Ay hayret vallahi. Senin kızların da hiç de öyle acınacak hali yokmuş.
Hikmet amca merhaba. Ee, şey ben Esra'ya gelmiştim de yolda Gülben'le karşılaştık.
Sen onu benim külahıma anlat. Bu merak gibi çocuk bu, Okşan. Dönüp dönüp geri geliyor.
Bak neler de biliyor. Sen nereden biliyorsun bu merangı?
İşte bu Esat'tan ötürü biliyorum.
Aman var mı oğlanın üstüne be? Ne yapsın kız? Kara kuru ama ah, sevmiş işte. Yani eh, bu da daha iyisini bulacak değil ya.
Bak, bak. Baba, vallahi tepemize çıkardın şu kadını ha. Bittim işte, pişti ne?
Laflara bak laflara. Sanırsın Kraliçe Elizabeth.
Ha.
Bana bak. Senin karşında koskoca Okşan Namık var. Kimse onu tepesine çıkaramaz, anladın mı beni?
Ee, yeter artık sen be. İmpire geleceğim ben vallahi baba, yeter. Sen niye geliyorsun her gün her gün? Almıyoruz ya seni içeri. Giremeyeceksin içeri. Hadi bakalım. Bana bak. Han mı tuttu seni casus diye? Casus baba bu.
Kız bana bak.
Ee?
Neymiş bu kadar acil olan?
Birlikte bir yere gideceğiz.
Esat yürü gidelim yoksa boğacağım ben bunu yani.
Han öyle şirinlikle, sürprizle falan yırtabileceğim bir durum olduğunu düşünüyorsan öyle değil.
Hiç öyle bir niyetim yok İnci. Madem gerçeği bilmek istiyorsun, o zaman gidelim en doğru kişiden duy. Bizi bekliyor.
Esat sen neden yatağında yatıp dinlenmiyorsun? Neden geziyorsun? Madem geziyorsun o zaman işe niye gitmedin?
Ee,
İlk kavgamızı ettik. Ee, o da benden yani o da özür dilemeye geldi yani.
yani özür dilemeye demeyelim ama şimdi.
Aa, yukarıda üzüldüm dedin, üzdüm seni dedin. Niye şimdi öyle yapıyorsun ki şimdi?
E tamam ama hani ikimizin de haklı tarafları var dedik.
E? Ama ama yukarıda üzdüm seni dedin.
Öyle anlaştık ama.
Üzdüm dedin.
E, dedim.
Acaba bu özel kavgalarınızı başkalarının önünde etmeseniz mi?
Niye? Neden? Siz yapıyorsunuz ya.
Han hadi nereye gideceksek gidelim yoksa ben içeri gireceğim.
Bak kavga etmişsiniz işte. Bak belli yüzünüz beş karış yani. Belli işte edilmiş o kavga.
Etmedik.
İnci kavga ettiniz mi etmediniz mi? Söyle.
Tekrar çok geçmiş olsun Esat, ben çantamı alıyorum.
Çantasını mı alıyor? Nereye?
Sana ne?
Sana ne mi? Oh ne güzel vallahi sen bizim her şeyimize karış. Biz sana sorunca sana ne? Bundan sonra ben de aynı şeyi yapacağım sana. Sen bundan sonra bizim gelenimize gidenimize mektuplarımıza karışmayacaksın. Sana ne? Diyeceğim.
Ne mektubu ya? Neye karışıyorsun?
Yok bir şey, bomboş konuşuyor işte. Sen Esat'ı yolcu et. Hadi çıkalım biz İnci.
Bak bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz İnci.
Bak bak. Bak bak bak. Gidişe bak. Bir havalara girmiş bu. Sen görürsün mektup yırtmayı. Ben de senin maillerini sileceğim. Hadi bakalım.
Ne mektubu bu Gülben?
Aman boş ver aşkım. Ağız alışkanlığı. Yani şey ağız alışkanlığı, hayallerimden kalma bir ağız alışkanlığı. Yoksa vallahi ben tecrübe ettiğimden falan değil, yanlış anlama yani. Allah'ım çok kusuruma bakma, kötü oldu, kusura bakma.
Çok hoşuma gitti ya. Bir daha söylesene.
Ya hoşuna gitti demek. Ya ama ben öyle söyleyemem ki, içimden gelmesi lazım yani. Şey öyle fıt diye söyleyemiyorum.
Tamam. Ama içinden gelirse tutma. Tamam mı?
Tutmam aşkım. Tamam. Ay. Evet. Şuradan şu hadi. Bence gidelim.